Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bugün size e, Rusro'nun yeni bir bölümüyle, yani ikinci sezonun yeni bir bölümüyle lamba görevlerini tanıtacağım arkadaşlar. Şunlar satılmadı. Geri aldım bunların hepsini. E, bunları tekrardan koyacağım şeye, consignment'e. Bakalım kaç para yapacak. Arkadaşlar lamba görevi dediğimiz görev Hotan'da göstereyim. Siz bunu bütün şehirler için anlayın. Zaten lamba dediğimizde homeless genie, evsiz genie olarak da bilinen yerden, yerden alacağımızı anlamışsınızdır. Cine de benziyor zaten kendisi. Şöyle koşma skillini bastım. Arkadaşlar şurada bir görev var. Şu N P C'ye gelip bunu Hotan için gösteriyorum ama bu tüm şehirlerde var. Bakın hemen şöyle göstereyim size. Örnek hemen Doğank'takini göstereyim abiler. Doğank'ta bu N P C şurada arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Jangan'daysa böyle Jangan'da göstermiş olayım. Belki Jangan'da takılmayı sevenler vardır. Arkadaşlar Jangan'da bu N P C yanlış hatırlamıyorsam şuralarda bir yerde. Bunları unutmayın. Arkadaşlar buna geldiniz. Lamba görev dediğimiz görev e, isro sistemde. Burası rusro zaten. isro sistemde e, yetmiş bir levelden sonra başlıyor. Her on levelde değişiyor. yetmiş birden seksene, seksen birden doksana, doksan birden yüze şeklinde bu şekilde gidiyor. Arkadaşlar bu şekilde lambalarla Moon, Sun item alabiliyorsunuz ya da sos alabiliyorsunuz. Tabi leş de çıkabiliyor. Hemen size canlısını gör-, nasıl yapılacağını anlatayım, sonra canlısını göstereceğim. Arkadaşlar önce geliyorsunuz buradan. Bakın buraya girdiğinizde normalde iki görev var, tamam mı? Üstte bir uzun yazılı görev var. Altta bir tane de lamp, Guinness Lamp yazan görev var. Ben bu görevi aldığım için Guinness Lamp'ı e, bana gösteriyor sadece. Aldıktan sonra Dirty Lamp diye bir şey var kardeşler. Kastığınız moblarda, ben doksan level olduğum için seksen bir doksan level arası moblardan bu düşüyor. doksan bir olursam doksan bir yüz level arası moblardan düşecek. Bunu unutmuyorsunuz. Arkadaşlar işte bu aynı zamanda şeyden düşüyor. Yani böyle Pandora Box'tur, Mox'tur onlardan düşmüyor. Normal slot olması lazım. Slot'tan düşüyor. on on beş tane mob kestiğinizde hemen düşüyor zaten. Çok böyle zor bir şey değil. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar getiriyorsunuz görevi geri N P C'ye veriyorsunuz. Hemen ben aldım. Bak dayıdan mı tıklayamıyoruz? Neden tıklayamıyoruz lan? He. N P C'ye tıklamışız zaten arkadaşlar. Ya yapmayın böyle şeyler. Aldım görevi. Sonra geldim. Guinness Lamp'ı alacağım dedim. Bak bana ne diyor? Guinness Lamp. Bu dirty, kirli lambayı getirdiğimde bana bunu verdi. Okey dedim, ver dayı. Kabul ettiğim. Hemen bana bir tane lamba verdi arkadaşlar. Sizin şansınıza ben e, az önce son nefesten yaptım. doksanlık Moon Europe e, Ring çıktı arkadaşlar. Bakalım buna ne verecek. Aldıktan sonra agalar buraya geliyorsunuz. Homeless'a. Şu mavi cini buluyorsunuz. Mavi cine tıkladınız. Bakın diyor ki handle up. Lambayı ver bana diyor. Verdikten itibaren şöyle bir şey çıkıyor. Buna tıkladığımda şu lamba değişecek. Şöyle gördük. Sizin şansınıza dokuz dekle ne verdi? Challenge Stone.
Bu dokuz degree Challenge Stone'da verebiliyor, on üç degree Stone'da verebiliyor, on iki on bir degree Stone'lar da verebiliyor. Genelde sos da veriyor. Yani ben de bir e, sırayı tuttu mu, bir dikiş tuttu mu arda arda sos atmışlığı var. Mesela benim şu ayakkabı Sun lambadan vermişti. Bu şekilde arkadaşlar lambadan bunları alabiliyorsunuz. Bakın mesela bana bu sosu da lambadan verdi. Bu şekilde bunlar çıkıyor. Lamba görevlerini e, Rusro'da oynuyorsanız, Isro'da oynuyorsanız yapın. T R S Ro'da lamba görevi yok arkadaşlar. Bunu unutmayın çünkü para yatırmanız gerek. <laughs> Yani ya da botlamanız gerek. Yoksa olmaz. Ee, Rusro'da lamba görevinden böyle item çıkarabilirsiniz. Zaten hemen hemen her stala girseniz sos bir şeyler vardır. Mesela bak burada değildi. Ulan şansımıza ilk ikisinde de yoktu. Mesela bakın arkadaşlar. Novalar bir şeyler devamlı buralarda, görüyor musunuz? Mesela gördün mü? yedi M e, Nova var burada. Mesela sos var. Özür dilerim, Nova dedim. Bunların çoğusu lambalardan çıkma. Tabi slottan çıkan da vardır ama genelde lambalardan çıkıyorlar arkadaşlar. Bunların da bilgisini böylece vermiş olayım. Arkadaşlar lamba görevi böyleydi. Bugün de lamba görevini anlatalım dedik. Bizden herhangi bir isteğiniz varsa yorum atarak bize ulaşabilirsiniz. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Instagram hesabımıza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.